İsyandan herkese merhabalar değerli izleyenler. 25 Kasım Uluslararası Kadına Yönelik Şiddete Karşı Mücadele Günü'ne geri sayım başlamışken biz de bugün programımızda kadına yönelik şiddeti, artan erkek ve devlet şiddetini ve kadınların buna dair mücadele pratiklerini konuşacağız. Konuğumuz Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformundan Şirin Yalıncakoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Şiddet deyince, kadına yönelik şiddet deyince ilk aklımıza gelen fiziksel şiddet oluyor. Fakat bunun yanı sıra aslında kadına yönelik şiddetin çok farklı boyutları da var. Psikolojik ve ekonomik şiddet özellikle sürekli kadınların her alanda yaşadıkları bir şiddet. Özellikle derinleşen ekonomik krizle birlikte kadınlar bunu farklı anlamda hem evde hem iş yerinde daha da çok hissediyorlar. Bu şiddet biçimlerinden bahsedebilir miyiz öncelikle? Kadınlar hangi şiddet biçimleriyle sık sık karşılaşıyor?
Ülkemizden başlayacak olursak bence en büyük şiddet ev içinden geliyor. Ev içindeki erkeklerden geliyor. Onu o evin hizmetçisi, çalışanı, her şeyi yapıp eden ama birey olarak değer görmediği, emeğinin değer görmediği bir ortamda yaşamak zorunda bırakıldığı için. O yüzden bence en etkili olan aslında korunaklı olması gerektiği düşünülen ama asla korunaklı olmayan ev içi şiddet.
Evet.
Burada hem fiziksel, hem psikolojik, hem ekonomik, hem toplumsal şiddete, aynı zamanda emek sömürüsüne maruz kalıyor kadınlar. Dolayısıyla en büyük şiddet evde başlıyor. Bunun dışında toplumdaki genel yargı kadına yönelik cinsiyetinden kaynaklı. Genel yargı da kadını mobbing anlamında, hani mobbing diye nitelendireceğimiz psikolojik şiddet yönü de var.
Hı hı.
İş yerinde de hem emeğinin değerini tam olarak almayışı, oradaki iş yükünü emeği karşılığında parasını diyebileceğimiz almadığı gibi aynı şekilde gelip aynı işleri veya daha fazlasını, daha ağırını evinde yapmak zorunda kalışı, onun göreviymiş gibi tanımlanmış olması ev işi yükünün.
Evet. Hı hı.
Bunlar kadının hayatındaki en büyük zorluklardan biri. Devlet katında da olası bir kadın bir şiddete uğradığında, fiziksel şiddet, psikolojik şiddet olabilir, gizliliğin, özel hayatın gizliliği olabilir. Bununla karşı herhangi bir devlet kurumlarına aslında kadını bundan koruması gereken bakanlıklar olmasına rağmen, yani Aile Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı gibi, emniyet birimleri gibi hukuken yani mahkemelerde maruz kaldıkları ayrımcılık ve dışlanmışlık da ayrıca bir çok büyük bir yük kadınlar üzerinde ve çok büyük bir şiddet.
Hı hı.
Birçok davada da gördüğümüz bir şey var. Ne yaptı da öldürülmeyi hak etti? Bu çok.
Ne giydi?
Ne giydi, nerede, orada ne işi vardı? Ama şunu da söylemek isterim. Kadınlar en çok evlerinde öldürülüyor.
Evet, bunu biraz daha açmak istiyorum. Çünkü siz zaten düzenli olarak her ay erkek şiddeti çetelesini yayınlıyorsunuz. Ve buraya baktığımızda da diğer işte Bianet ve diğer basın kurumlarının hazırladığı çetelelere de baktığımızda kadınlar en çok evlerinde, yani en güvenli olması gereken yerde ve evet en yakınları olan erkekler tarafından öldürülüyorlar.
En yakınları tarafından öldürülüyor.
Yani bu nasıl bir güvenli alan ve buradaki artışı siz neye bağlıyorsunuz? Çünkü özellikle eşler, partnerler ve ayrıldıkları ya da boşandıkları erkekler tarafından öldürülüyor kadınlar.
Bunun en büyük etkeni bence toplumdaki kadının devlet erkleri tarafından kadının sürekli kadın hakkında konuşmak, onu küçümseyici, yerini belirleyici,
Hı hı.
cinayet işleyen kişinin, birçok kişinin şunu söylediğine de tanık olduk. İyi ki İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı.
Evet.
Zaten ne var, seni öldürür 5 yıl yatarım, cezasızlık.
Evet.
Bu çok çok büyük etken. Hukukta da biraz önce söylediğim gibi sürekli kadın bedeni üzerinden, cinsiyeti üzerinden hafifletici sebepler. İşte yani şu aslında bütünlükte devlet politikası olarak aslında kadına yönelik haklar varken bunun işletilmemesi sonucu kadına gösterilmeyen ya da kadının emeğini, varlığını, cinsiyetinden kaynaklı kişiliğini rencide eden, küçük düşüren toplum gözünde, ataerkil sisteminde bunu hazmedemeyişi, baş kaldıran, kendi hayatı üzerinde karar vermek isteyen kadınlar boşanmak istiyordur, ayrılmak istiyordur.
Hı hı. Evet.
Kendisine yüklenen yükleri veya görevleri yapmak istemiyordur, en doğal hakkıdır. Kaç çocuk yapacağına kendi karar vermek istiyordur gibi bütün bu meselelerden kaynaklı o erkeklerin pohpohlanması bir tarafta, kadınların küçük düşürülmeye çalışılması bir tarafta, bence en büyük etken bu. Birçok farklı etkenler olabilir. Ama en büyük etken şişirilmiş erkek egosunun sen beni terk edemezsin, ben seni öldürürüm.
Erkek.
Ev içi şiddetin, ev içindeki cinayetlerin asıl sebebi budur.
Evet.
Benden ayrılamazsın. Neden?
Kadını bir meta ve kendi tırnak içerisinde malı olarak, sahibi olarak gören
Evet. Evet. Evet, öyle gösterilmeye çalışılması, bunun
ve bunu destekleyen de bir iktidar dili sanırım.
politikalar yapılmasından kaynaklı
Peki bir de İstanbul Sözleşmesi'nden bahsettiniz zaten. Bu erkek şiddetini konuşurken olmazsa olmazlarımızdan biri haline geldi artık ne yazık ki. İstanbul Sözleşmesi kaldırılmadan evvel de sözleşmenin hükümlerinin uygulanması için bir mücadele vardı.
mücadelemiz vardı.
Çünkü bunlar da uygulanmıyordu ve kaldırıldı şu anda. Tekrar yürürlüğe girmesi için bir mücadele var. Mevcut yasaların uygulanması için bir mücadele var. Aynı zamanda yine sıklıkla şunda karşılaşıyoruz öldürülen kadınlarda. Kadınların pek çoğu çantasında koruma kararı varken o erkekler tarafından öldürülüyorlar. Yani bir yanda mevcudiyeti olmayan bir düzenleme var. Bir yandan da yasal bir hüküm var fakat uygulanmıyor. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz siz? Hani mevcut yasal bir karar var ve şaş kaza diyelim ki, çünkü pek çok yasa uygulanmıyor kadına yönelik şiddette. Burada uygulanmış bir karar alınmış. Fakat bu kararın hiçbir korumaya yönelik bir teşebbüsü yok.
Şöyle söyleyebiliriz bunu. Mesela uzaklaştırma ve koruma tedbiri var. Hatta gizlilik kararı var. Bu kadın, böyle bir örnek de vardı.
Evet.
Bu kadın tamam kanunen haklarını almış fakat asıl fail dediğimiz, yani ona o şiddeti yaşatan erkeğin bir kontrol mekanizması yok.
Hı. Hı hı.
Asıl eksiklik burada.
Evet.
Çünkü tutuklanmayı gerektirecek bir ceza gerektirecek bir eylem değil ama öldürme tehdidi var.
Hı hı.
Burada uzaklaştırma kararı var. Evet, kadın almış, çantasında da taşıyor dediğiniz gibi, hatta kadesi de yüklemiştir.
Evet.
Çağrı 40 dakika sonra gelir. O süre zaten o kadının hayatını kaybetmiş oluyor. Yani siz şiddet göstereni kontrol altına almadığınız sürede işte en azından bir elektronik kelepçe veya kadının gizlilik kararlarını bir takım o şeylerle, nasıl desem, dilekçelerde açık beyan şeklinde yansıtma gibi bir gaflet ve korkunç kötülük aslında bu.
Hı hı. Hı hı. Evet. Bilinçli yapılan bir uygulama.
Bu bilinçli kötülük bence. Buna siz aslında yani o yasaları koyan ama uygulamak zorunda olanların zafiyeti ve kötülüğü nedeniyle öldürülüyor o kadınlar. Çok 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 böyle davalar vardı.
Hı hı.
Geçmişte, önümüzde, umarım bundan sonra olmaz. İller arası gelebiliyordu. Elektronik kelepçesini bozup, kırıp, gelip kadını evinden kaçırıp, alıkoyup, öldürmeye teşebbüs edip, kadın da bunu ispatlamadığı için failin beraat ettiği davalar var.
Evet, evet. İspatlamadığı için, değil mi?
İspatlayamadığı için hani şey, evet.
Gerekçe olarak sunulan bu.
Şimdi bir kadın herhangi bir şekilde gidip bu kişi beni dövüyor dediğinde, mesela kabaca tabirle söylüyorum, fiziksel şiddetten bahsediyoruz.
Hı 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 hı.
Bunu ispatlamak zorunda.
Beyanı esastır maddesi İstanbul Sözleşmesi o yüzden çok değerliydi.
Evet.
En azından araştırılmalı, en azından o koruma kararları verilmeli ve bu uygulanmalı, etkin uygulanmalı. Var olan yasaları uygulatacağız diye bir eylem de yapmıştık biz.
Hı hı.
Ama şimdiki mecliste de bence başka hiçbir meseleleri yok. 6284'ü ayıklamak, kadınları sahiplendirmek. Onun dışında süresiz nafaka diye bir şey yok aslında. Bunu çok iyi biliyorlar.
Evet.
Zaten kişinin gelirine göre, evet çocuk sayısına göre bağlanan nafakanın o kadar cüzi bir miktar ki, yani daha yeni bildiğim bir 1250 ya yani.
Hı hı. Evet. Ve çoğu da ödenmiyor. Böyle bir şey de var.
Ödenmiyor zaten. Zaten öyle bir yaptırım da yok. Yani bunu almaya kalksanız aile mahkemeleri onlarca yıl bile sürebiliyor.
Yok. Evet.
Bütün bunlar varken bunların konuşulması gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en büyük suçu bence. Ya devlet suçu kadınlar üzerindeki neyse budur.
Peki son bir yılda baktığımız zaman hani pek çok şey yaşanmıştı zaten bahsettiğiniz gibi mecliste bir daha fazla sağa kayış <laughs> diyebileceğimiz bir durum yaşandı. Az önce sizin de örnek verdiğiniz gibi çeşitli tuhaf, cinsiyetçi, kadın düşmanı ifadeler kullanıldı. İşte sahiplendirmek bunun bir örneği. 62-84'ün hedefe konması bunun bir örneği. Zaten İstanbul Sözleşmesi'nin akabindeki hedef oydu ve bu tekrar gündeme getirildi. Nafaka hakkının sınırlandırılması öyle. Bunun yanı sıra yeni düzenlemeler de yapıldı. Hatta İstanbul Sözleşmesi kaldırıldığında Cumhurbaşkanı Erdoğan şunu söylemişti. Bizim zaten kadına yönelik şiddeti durduracak yeterli yasamız var demişti.
Hı hı.
Ve yine son dönemlerde yapılan bir düzenleme somut delile dayanma.
Evet.
Böyle bir ibare eklendi. Az önce sizin verdiğiniz örnek gibi. Yani bir kadın şiddete uğruyor, cinsel veya fiziksel ve bunu kanıtlamak zorunda olan kişi yine şiddete maruz kalan kişi kadın oluyor.
Kadın.
Yani burada nasıl bir akıl tutulması mı diyebileceğimiz bir durum var artık.
Akıl tutulması değil, tamamen ataerkil zihniyet, yani erklerin kendini o hakkı görmesi. Sağcı zihniyet dediğimiz bence gerici kafa, Çünkü niye?
Hı hı.
Ben yani politik olarak kadınların temel hakları üzerindeki talepleri gittikçe yükseliyor. Dünyada da öyle, Türkiye'de de öyle. Afganistan'daki kadınlar ölümüne direniyor. İran'daki kadınlar istediği gibi giyinebilmek için ölümüne direniyorken, dünyanın her yerinde kadın hareketi yükselişteyken Türkiye'deki kadınların buna sessiz kalmayacağını biliyorlardı.
Evet.
Çünkü kadınlar hem siyasette, hem sosyal yaşamda, hem ev içi yaşamda eşitlikçi bir yaşam biçimi kurmak üzere. Bunun tüm topluma yayılması için mücadele ederken bu yükselen muhalefet, muhalif görüşü bastırabilmek için kadının yaşamını zorlaştıracak, hatta hayatına mal olan eylemleri yapmaktan vazgeçmiyorlar. Kanunen var ama hiçbir zaman gerçek anlamda uygulanmadı. Uygulatmak için de biz zaten bunun mücadelesini veriyoruz.
Peki geçtiğimiz 25 Kasım'ı hatırladığınız zaman, o zaman alanlardaki söylemler neydi, talepler neydi, öfke daha çok neydi ve bu 25 Kasım arifesinde neler değişti?
Daha iyiye gitmedi.
Veya değişti mi?
Daha iyiye gitmedi. Biz mesela geçtiğimiz 25 Kasım'da özgürlükler üzerinde durmuştuk. Kadın cinayetlerini durdurmak için yasalar uygulansın, anayasayı, yasayı, sözleşmeyi uygula dediğimiz süreçten bugün geldiğimiz durumda şunu da görüyoruz. Kadınlar tek başına en yakınlarındaki erkekler tarafından şiddete uğramakla kalmıyor. Aynı zamanda ekonomik şiddet de baş gösterdi. En büyük yük de bu aslında. Deprem bölgesindeki kadınlardan bahsedebiliriz. Onlar hala hijyen konusunda günlük yaşamını sürdürebilir koşullar altında değiller. Ben şunu da söylemek istiyorum. Mülkiyetsizlik, onların bir mülkleri olmayacak. Var olan yapıları alabilecek ekonomik güçleri olmayacak. En büyük zorluk yani belki birçok kadın işte erkek şiddetine uğramıyordur. Ama o da başka bir alanda tekrar tekrar farklı şiddete maruz kalıyor. Çok yakın zamanda bir kentsel dönüşüm yasası çıktı.
Hı hı.
Buradan da çok büyük mağduriyetler çıkacağını öngörebiliriz. Kadınların yaşama gittikçe o ev içi sorumlulukları var ya, asıl <laughs> mesele.
Hı hı.
Bu gittikçe ağırlaşmaya başladı. Biz bu sefer de kadınların ekonomik olarak da çok ağır bir süreci beklediğini görüyoruz. Bir de şundan bahsetmek istiyorum.
Ülkemizde son zamanlarda, belki dünyanın birçok yerinde de vardır ama Türkiye'de özellikle katiller cümlesini çok sevmiyorum, o kelimeyi çok sevmiyorum ama bunu söyleyebiliriz ama failler kadınları o kadar profesyonel bir şekilde öldürüp o ölümü şüpheli bırakıyor ki. Aslında öldürülen kadın sayısı azaldı deniyor. Hayır. Sadece şüpheli bırakılıyor. Yeterince araştırma yapılmıyor. Yeterince üzerinde durulmuyor. O kadınlar oradan tek başına düşmüyor veya tek başına ölmüyor. Onların yanında her zaman bir erkek var. Bu en yakınları, en güvendikleri erkekler oluyor. Bizim bu sefer de şüpheli ölümleri irdelememiz gerektiği bir zaman dilimi. Gittikçe farklı farklı, çok kapsamlı bir sözler söylemek zorunda, çalışmalar yapmak zorunda oluyoruz. Bunu da yapmaktan gocunmuyoruz, biz hiç yorulmuyoruz. Geçen sene şey söylemişti, Aile Bakanı söylemişti, çok yoruldum. Biz hiç yorulmuyoruz. <laughs> Biz korkma diyoruz. Kadınlara korkmayın diyoruz. Çünkü zaten geride çekilsen, sahada çıkmasan, sokağa da çıkmazsan bu zaten karşılaşabileceğin şeyler.
Evet.
Temenni gibi değil bu. Zaten maruz kaldığımız şeyler. Yani ev içi yaşadığımız şehirlerin güvensizliği, devlet politikaları zaten bizi yeterince birçok çeşitli şiddete maruz bırakıyor. O zaman biz mücadele edeceğiz. Buna karşı duracağız.
Bu mücadelenin evet artık büyüyen alanlarından biri, sizin de dediğiniz gibi buna böyle ayrı bir başlık açmak istiyorum. Şüpheli kadın ölümleri. Kadınlar özellikle son yıllarda daha da çok ciddi bir artış gösterdi.
Evet.
Sürekli yüksek bir yerlerden düşüyor. Netekim bunların, evet bahsettiğiniz gibi arkada bir erkek var genellikle ve çoğu gerçekten kaza diyerek kapatılmaya çalışılıyor. Ne zaman ki kadınların mücadelesi yükseldi ve bu dosyaların üzerine gitmeye başladılar, bu dosyalar ancak öyle açılmaya ve failler ceza almaya başladı.
Evet.
Bunlar araştırılmaya başladı. Bu aslında Şule Çet bunun simgeleşen örneklerinden biri oldu.
Evet, en büyük örneği, simgeleşen örneği.
Çünkü gerçekten bu tamamen kadınların mücadelesiyle açığa çıkmış bir durumdu. Bunun son yıllarda artmasının nedenlerini siz nasıl okuyorsunuz? Yani zaten failler halihazırda ceza almazken bir de işe kaza süsü verilmesi onları daha da cesaretlendiren bir noktada mı duruyor?
Evet. Bence en büyük etken, yani şüpheli bırakılıyor ve intihar gibi görünümlü olan kadın ölümlerinde genellikle yeterince araştırılma yapılmadığını görüyoruz.
Evet, intihar.
Çok bariz örnekler var. Yani işte solaktır, sağ tarafından vurulmuştur, intihar etti denir.
Evet, evet.
Ensesinden vurulmuştur, intihar etti denir. De değildir yani tek başına silahla değil. Ya da bir balkondan atılmıştır, atladı denir. Ama orada yeterince bir olay yeri inceleme ekibi en çok, en büyük sorumluluk onlaradır. Oraya kim geldi, kim vardı, ne vardı? Bir de adli tıp çok farklı bir şey gibi görünse de bunu en keskin ispat edilebilecek yani teknik kanıt dediğimiz orası.
Evet.
Hani ne sebep oldu?
Delillerle kanıtlayabilecek olan.
Deliller ne? Atladı mı, atıldı mı? Çünkü bu çok fark edilebilir bir şey. Yani tıbben çok iyi bilinebilir bir şey. Tüm bunlar yapılmadığı için bu aslında kadın cinayeti olan kadınların şüpheli bırakılması. Başka hiçbir şeyi yoktur yani. Kadınlar ben gideyim şu balkondan atlayayım demiyor. Oraya çıkmasına gerek yok eğer bunu böyle bir karar vermişse. Tabii ki bu kısmı konuşmak doğru da değil aslında. Ama ana etken bu. Yani bir de baştan da söylediğim gibi zaten cezasızlık politikası olduğunu biliyorlar. O yüzden de aslında kadın cinayeti hiçbir şekilde düşmedi ama şüpheli bırakıldı ve intihar diye üzeri örtüldü. Toplasan tüm verileri eskisinden çok daha fazla kadının öldürüldüğünü görebiliriz.
Evet, neredeyse yarısı kadar artık kadın cinayetleriyle şüpheli kadın ölümleri.
Evet, kesinlikle. Çünkü yeterince araştırılmıyor, çünkü yeterince üzerinde durulmuyor. Ne zaman ki dediğiniz gibi kadınlar bu konuda bir duyarlılık sağlayıp eylemler yapıp, baskı yapıp, o verilere, bilgilere ulaşıp hayır bu bir cinayettir dediği zaman ancak açıklanabiliyor, aydınlanabiliyor.
Diğer bir en büyük sorun da son bir yıl ve evvelsinde de yaşadığımız ekonomik kriz ve giderek durum daha da kötüleşiyor. Burada sizin de dediğiniz gibi kadınların hem ev içi emeğine ve onlara biçilen rollere daha fazla yük binmesi, daha fazla hem istihdam alanından koparılmaları söz konusu.
Elbette. Hı hı.
Hem de bu ekonomik krizin ve şiddetin şöyle bir yankısı da oluyor. Ekonomik şiddetten etkilenen erkek tırnak içerisinde kadına yönelik fiziksel ve psikolojik şiddeti de artırıyor. Ve iş yerlerinde de kriz zamanlarında ilk gözden çıkarılanlar her zaman kadınlar oluyor.
Evet.
Hakeza kentsel dönüşüm yasasından bahsettiniz ve işte son yıllarda yine krizle birlikte kiralardaki fahiş artışlar söz konusu ve özellikle tek başına ayakta durmaya çalışan kadınlar bunları artık karşılayamayacak durumlara geliyorlar.
Hı hı. Hı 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 hı.
Pek çoğu ailelerinin yanına dönmek zorunda kalıyor, başka çözüm aramak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla kadınların bağımsızlığı ve kendi hayatları üzerindeki verdikleri mücadele daha da zorlaşıyor. Bu anlamda ekonomik kriz kadınları hangi anlamlarda kuşatıyor ve bundan çıkış nasıl sağlanabilir esasında? Çünkü pandemide de evde kal sloganı vardı.
Hı hı.
O kadınların evde kalması istenen evlerde kadınların cenazeleri çıktı ve çıkmaya da devam ediyor çünkü.
Evet, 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 evet. Tek başına cenazeler çıkması meselenin çok daha vahim olduğunu gösteriyor. Oradaki en basiti o hijyeni sağlamak için, virüsün eve girmesini engellemek için verdiği emek, çamaşır yıkamak en başta <laughs> kendimden biliyorum.
Hı hı.
Hem beden sağlığını hem ruh sağlığını hem de yaşamına mal olan şeylerdi. Yani ben topluluklarda şunu gözlemlerim. Ekonomik kriz erkeklerin şiddeti kadına yöneltmesine neden oluyor mu? Bunun çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dayanışma içinde olması gerektiğini bilir aslında. Çünkü orada bir kadın emeği de var. Hani onu hayatından çıkararak veya ona şiddet uygulayarak bu emeği ortaklaştıramayacağını bilir. O şiddet zaten eril şiddettir.
Hı hı.
Yani ekonomik krizle ortaya çıkan bir şey değil bana göre. Bu kendi fikrim.
Hı hı.
Ama ekonomik kriz kadınların yaşamından ne götürdü? Dediğiniz gibi özgürlüğünü, bağımsızlığını, tek başına yaşamını sürdürebilme hakkını elinden aldı.
Evet.
Çünkü kira artışları tek başına daha az gelir elde etmesinden kaynaklı bir yaşamı idame ettiremeyeceğini bildiği için dediğiniz gibi ailesinin yanına dönmek zorunda kaldı. Orada da zaten asıl şiddet kaynağı da orasıdır.
Evet.
Özgürlüğünüzü talep edemezsiniz. O sizi kapı dışarı edecektir. Yani biraz da bizim yine başa dönüyor gibi olacağım ama İstanbul Sözleşmesi'ndeki bir madde vardı. Şiddetin önlenebilir olması ve toplumun toplumsal cinsiyet eşitliği yönünde eğitilmesi ve buna göre kanunlar çıkarılması bu önemliydi.
Hı hı.
Bundan geri adım atıldı aslında. Tek başına işte şu şu maddeler değildi. Toplumu iyileştirebilecek, birlikte yaşamayı, özgür yaşamayı, cinsiyetler arası
Evet.
Uyumu getirecek eğitimden, dönüşümden geri adım atılmış oldu.
Köklü bir dönüşüm için aslında.
Gittikçe işte en tepeden en aşağıya kadar kadına yönelik sözlerin, cinsiyetinden kaynaklı sözlerin gittikçe ağırlaşmasından kaynaklı şiddetin şeyi de değişti. Şekli de değişti, boyutu da çok ilerlemeye başladı, genişlemeye başladı. Her alanda olmaya başladı. Ama bunun karşısında yine de ben şunu çok değerli buluyorum. Gerekliyse gerek üniversite veya işte iş yaşamında kadınlar, sanatta, sporda çok daha başarılı olup öne çıkmaya başladı.
Hı hı.
Bu çok güven verici ve çok umut verici bir şey. Bütün zorluklara rağmen kadınlar hiçbir şekilde geri adım atmıyor. Hiçbir şekilde hedefinden şaşmıyor. Daha da ilerleyeceğini biliyorum. O yüzden ben her zaman umutluyum.
Sanırım toplumsal muhalefetin en öncüsü diyebiliriz sanırım.
En öncüsü. Evet, kesinlikle.
Çok da abartı da olmaz, yanılmış da olmayız.
Hiç abartı değil, hiç abartı değil. Sahaya baktığınızda işte son 3-4 yılda en büyük muhalefet kadınlar.
Evet, evet.
Her alanda öyle.
Peki son olarak toparlarken hem 25 Kasım için sizin nasıl bir çağrınız olur kadınlara, hem de iktidarın politikaları zaten ortadayken ve cezasızlık da ortadayken kadınların kendini güvende hissedebilmesi, hem kendisi hem de diğer kadınlar için, kız kardeşleri için mücadele etmesi için nasıl bir ortak bağ, ortak yol kurulabilir?
Bana bir şey olmaz demeyelim. Elbette ki bana bir şey olmasın, sana bir şey olmasın, diğerine hiçbir şey olmasın. Ama öyle bir ortam değil. Bizim her bir kadının, her bir bireyin tüm bu baskı, bu saldırılar karşısında kim ve nerede olursak olalım, hangi fikre, ideolojiye, görüşe, inanca sahip olursak olalım, birleşip, bir araya gelip, en azından belirli günlerde 25 Kasım Uluslararası Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde hep birlikte sesimizi yükseltelim. Bir dur diyelim, biz buradayız diyelim, biz hiçbir yere gitmiyoruz, sokağı terk etmiyoruz, sizinle mücadele etmekten vazgeçmiyoruz diyelim. Haklarımızdan da, özgürlüklerimizden de vazgeçmiyoruz diyelim. Bence korkmayalım, hepimiz alanlara çıkalım, en azından belirli günlerde çıkalım. O büyük kadın topluluğunu bu gerici kafaların üzerine boca edelim derim.
Biz de 25 Kasım Uluslararası Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü için 26 Kasım'da Kadıköy'de olacağız.
Hı hı.
Süreyya Operası önünde saat 14'te buluşacağız. Kadıköy İskele Kızılay Meydanı'nda mitingimizi yapacağız, açıklamamızı yapacağız.
Hı hı.
Buradan bütün kadınlara seslenmek istiyorum. İster ev kadını olun, ister çalışan olun, ne olursanız olun, kadın olmanız yeterlidir. Hepinizi bekliyoruz ve sesimizi hep beraber yükseltelim diyorum.
Evet, biz de daha geniş kesimlerin hep birlikte sesini yükselttiği nice 25 Kasım'lara diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hepinizin emeğine sağlık.
Çok sağ olun. Evet, bu haftaki isyanda 25 Kasım'ı ve bunun mücadeleye nasıl yansıdığını konuştuk. Biz de kısa bir hatırlatma yapalım. 25 Kasım'da kadınlar İstanbul'da Mecidiyeköy'de olacak. 26 Kasım'da da Kadıköy'de olacak buluşma noktaları. Buralar haftaya yeni bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.